Hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM selam. General Mobile G M dokuz Go arka kamera değiştireceğiz. Arka kamera girerken siyah bir ekran geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir görüntü yok. Karanlık bir ekran. Evet, tekrar girelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arka kamera bozuk olduğu zaman ön kamerada açılmaz. Şöyle bir yazı da çıkıyor. Kamera bozuk olduğunu belli zaten. Cihazı kapatacağız. Önce arka kapaktan söküyoruz. Arka kapağı sökmek için şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla arka kapağı söküyoruz. Batarya sökmek için elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını da çıkarıyoruz. Yıldız tornavidayla cıvataları söküyoruz. Şu alttaki cıvatalar uzun cıvatalardır. Onları ayrı bir yere koymanız gerekiyor. Çünkü cihazı toplarken yanlışlıkla takabilirsiniz yanlara. Yanlışlıkla takılan uzun cıvatalar ekran zararı görür. Bilginiz olsun. Cıvataları hepsi söktükten sonra dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla arka paneli çıkarıyoruz. Acele etmemeniz lazım çünkü yanlarda filmli parçalar var. Mesela power tuşu, ses kısmı artı tuşu filmleri. Buna çabuk kopuyor. Bilginiz olsun. Ve şu beyaz aparatı çıkarıyoruz. Burada iki tane cıvatamız var. O cıvataları söküyoruz. Cıvatalar kısadır. Diğer cıvatalarla aynıdır. Sadece üç tane uzun cıvata var. Bir tane sim modülün yanına takılıyor. Diğerleri de hemen şarj soketin üstüne takılıyor. Şu filmleri çıkarıyoruz. Eğer ki power tuşuyla ses kısmı artı tuşu filmi yapışıksa dikkatli bir şekilde kurtarmanız gerekiyor. Ben daha önce söktüğüm için şunu da tam oturmamış.
Şurada şebeke kablosunu çıkarıyorum. Evet, arka kamera gördüğünüz gibi şurada yerine takılı. Bazen yerinde de çıkabiliyor ama takılı. Ön kamerada zaten yokmuş. Onu da takacağım. Bu arka kamera hemen şuraya koyduk. Hemen arka kameraya takıyoruz. Şu şekilde. Ben elimde bir hurdası vardı. Şuradan ön kamerayı da çıkaralım. Şöyle. Ya da bir ters bir düz takılıyor. Evet, şu şekilde takılıyor. Ön kamera, arka kamera da bu şekilde takılıyor. Hemen yerine takalım. Dikkatli bir şekilde. Power tuşu filmini takıyoruz. Ekran soketi ile şarj soket ara kablosunu takıyoruz filmi. Evet, şu koruma aparatı da takıyoruz. Yere düşerken filmlerin yerinde çıkmaması için iki tane kısa cıvata takıyoruz bunun üstüne. Hemen diğer tarafa da takıyoruz. Şebeke kablosu da yerine takıyoruz. Hemen şu koruma beyaz aparatı da takıyoruz. Arka paneli takmak için power tuşuyla ses kısmı artı tuşu filmlere dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle kısmaması için şöyle kurtarmanız gerekiyor. Şu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> gördüğünüz gibi şu filmin kısılmaması için kurtarmanız gerekiyor. Ve deneme yapalım. Cıvataları kapatmadan önce deneme yapmamız gerekiyor. Bu modele biraz geç açılabilir. General Mobile, Power Baby, Android Go Edition, G M dokuz Go. Eğer ki sizler de kamera girerken siyah bir ekran varsa ya yerinde çıkmıştır, soketinden çıkmıştır ya da arka kamera bozuktur. Diyelim arka kamera sağlam ama ön kamera bozuk. Daha önceki videoları çekmiştik. Hani biri bozuksa diğeri de tehdit edebiliyor. Çalıştıramayabilir. Bilginiz olsun. Yani biri bozuksa diğeri de etkileyebiliyor. Bunu söylemiş olalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bir kendi fotoğrafımı çekeyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kendi resmimi çektim. Hemen diğer arka kamerada bakalım. Çıkalım şöyle. Evet, ön kamera tamam ama arka kamera bakmamız gerekiyor.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Arka kameraya bakacağız şimdi.